Efendim hoş geldiniz. İçerideki yedi kişi. Hepinize selamlar olsun. Biraz içerisi dolsun. Ondan sonra sohbetimize başlarız. Soru cevap gideriz. Hoş geldiniz tekrardan diyelim. Güzel insanlar. Yavaş yavaş sorularınızı da almaya başlarım. Öncelikle herkese selamlar. Ben de notlarımı bir kontrol edeyim güzel insanlar. Bakalım notlarımızda neler var. Neler neler diyelim. İlk soru kimden gelecek bakalım. Ali Yıldırım. Selamlar. Mehmet Aztekin, Tarkan Güngör, Kenan Güngör, Ferhat Çelik, Süleyman Aksoy, Mahir Çıtakoğlu, Emre Bekiroğlu, Beşiktaş Kıvanç, Valentin Rozier, Ömer Bozacı, Emre bin dokuz yüz üç, Tekin, Masri Guti, Serkan Akkılıç, Yiğit Fatih Polat, Çağatay Çelebi, Süleyman Aksoy, Musa Dilek, Furkan Mecit, Berkay, Tayfun Mert, Gökhan. Hepinize selamlar. Fatih Şahin selamlar. Evet. Ne yapıyoruz? Bir beğeniyoruz. Şöyle yaparsak aynı anda hem bu video hem de kanal önerilenlere girecek güzel insanlar. Düzce'ye selamlar. Abi konuk kim? Bu akşam son sayfadayım ama diğer konuk kim bilmiyorum. Abi Talisca artık bir netlik kazansın. Bakın Talisca artık bir netlik kazansın. Şimdi içerisi biraz daha kalabalık olsun. Hem Talisca hakkında konuşacağız. Hem efendime söyleyeyim biraz da taraftara benim kızgınlığım var. Bu Talisca'yı çok sevenler, Aboubakar'ı çok sevenler kızgınlığım var. Yiğit Hocam selamlar, hayırlı Ramazanlar. Şükrü Bey, Mesut Bey selamlar efendim. Ne diyorduk? Aynı anda beğeniyorduk. Bak yüz on bir kişi içerisi. Bir anda aynı anda böyle bir yükleme olunca arkadaşlar videoda kendine geliyor. YouTube'un yapay zekası diyor ki ulan burada bir şeyler oluyor. Benden de Almanya'ya kocaman selamlar Kerem Hocam. Abi Olunga haberleri doğru mu? O hep çıkıyor o haberler.
Sörloth konuşacağız. Teşekkür ederim Gökhan Göker beğendiğin için. Kulüpler Birliği'ni de konuşalım. Hadi öyle olsun. Murat Canbay bin dokuz yüz selamlar. Yiğit Çağlar selamlar. Mame Thiam, onu da konuşacağız. Ama yüz yirmi üç kişiyiz ama beğeni az. Suarez'i de konuşacağız. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar. Ee, Brooks, evet Wolfsburg Brooks, spor yasası hepsini konuşacağız. Şimdi arkadaşlar önce baştan başlayalım. Talisca herhalde yakın zamanda ya bugün ya da dün bir açıklama yaptı. Dedi ki ben dedi burada mutluyum dedi. Ben burada tarih yazacağım dedi. Ben ligleri aşağılamam. Her ülkeye saygım vardır. Bak her ülkeye saygım vardır. Ama tarih yazacağım falan daha erken. Yani o ligin tarih yazması için. Ha, orada tarih yazarsın. O ayrı. O ligin tarihine geçersin. Ona bir şey diyemem. Saygım vardır. Fakat nedense bu böyle parasal sorun olunca Talisca, Beşiktaş, bir mesajlar, bir şeyler. Efendim para yatınca ben burada mutluyum. Hiçbir kulüpte görüşmedim. Artık insanlar bunları yemiyor ve ben defalarca söyledim. Hani bu sefer kendisi sözleşme feshederse ve fedakarlık yaparsa gelir. Arkadaşlar bundan sonra Talisca diyen adam, bak adamla ben futbol konuşmam. Bırakın artık Talisca'yı. Adam yani kullanıyor her şeyi. Bu kadar net. Bu kadar ya, bu kadar net görebiliyorum. Adamın içini görüyorum. O kadar beyninin içini bile görüyorum. Asla ve asla bir kulübe aidiyet duygusu yok. Asla ve asla. Ya adam benim YouTube kanalımdaki Talisca frikiğini çaldı ya. Kendi Instagram hesabına link ver kardeşim bari. Hadi ona da bir şey demedik. Helal hoş olsun dedik. Anlatabildim mi? Talisca olayı şöyle özetleyeyim. Bir tane futbolcu bir oyun e, gazeteciyle röportaj yapıyor televizyon muhabiriyle. Diyor ki bakın burayı dinleyin. Talisca meselesini çok iyi anlayacaksınız. Diyor ki ya diyor bana diyor şeyi de sor diyor. Benim diyor kulüpten alacağım var diyor. yüz bin dolar atıyorum. Onu da sor diyor. Tamam diyor sorarım diyor. Neyse röportaj başlıyor. Sonra diyor ki muhabir ya diyor senin diyor kulüpten diyor alacağım alacağım var böyle haberler çıkıyor falan ne diyorsun? Bir dakika ya demiş. Bu kulüpte kimin parası kaldı ki demiş.
Yani böyle soruyorsun ama bugün ödenmez, yarın ödenir. Kimsenin parası kalmaz bu kulüpte. Biz e, yarışa odaklandık, önümüzdeki maça odaklandık falan filan diye. Olayın özeti budur arkadaşlar. Olayın özeti budur. Talisca meselesine bu pencereden bakın. Tamam mı? Talisca'yı kapattık. Yeni Talisca'lar, yeni Aboubakar'lara bakıyorlar. Buldular da, var da Ahmet Nur Çebi onun zaten işaretini verdi. Sinyalini verdi. Şimdi spor yasasına gelelim. Çok geliyor spor yasası sorusu. Arkadaşlar spor yasası şu anki mevcut haliyle benim edindiğim bilgilere göre anayasaya aykırı biraz. Çünkü yani kulüplerin kontrolü efendim belli başlı bakanlıklara geçiyor sanki. Kulüplerin kontrolü zaten bankalarda da ama kulüpleri idare etmek, yönetmek başka bir şey. Bankaların borcu var. Borcu ödeyecek kulüpler. Zaten banka kendi alıyor. Ödemesini bile gerek kalmıyor. Ama bu kanun e, biraz böyle törpülenmesi gereken noktalar var olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Bu benim yorumum değil. Öyle bilgiler geliyor. Netice itibariyle ona bir bakacaklar. Çünkü anayasa aykırı durumlar da var. İşte Maliye Bakanlığı'nın alanına giren durumlar var. Spor Bakanlığı'nın alanına giren durumlar var. O onun alanına giriyor, bu onun alanına. İş biraz karışık. Daha böyle e, kulüp yönetimlerinin nasıl yönetildiğini falan bunları bilmek önemli. Biraz daha böyle elden geçmesi gerekir diye düşünüyorum. E, tabii burada şey anlıyorlar herkes. Yani bizi denetlemeyin, biz rahat rahat işte götürelim, işimizi yap bakalım falan gibi böyle bir durum değil bence. Zaten kulüpte de alınacak bir şey kalmadı. İçi boşaldı. Ülke olarak yirminci sıradayız. Onu da belirtelim. O yüzden e, burada sadece e, çok aceleye getirilmeden aman ha işte başka e, kontrollere girebilir diye e, söyleniyor. Kulüpler Birliği'nin açıklamasını tabii ki biraz dikkate almak lazım. Yani orada e, şey olayı değil. Yani bizi denetlemeyin, bizi rahat bırakın olayı değil. Tabii ki denetleyin ama e, sıkıntılar da var. Biraz aceleye getirilmiş gibi duruyor sanki. Mame Thiam, hiç uzatmıyorum. Vaktinizi almıyorum. Ee, yok arkadaşlar. Zaten Kayserispor Başkanı Berna Hanım da çok güzel bir açıklama yaptı. Ya bu menajer haberlerini bırakın dedi. Yok arkadaşlar, Mame Thiam yok. Aboubakar yok. Şu an için söylüyorum. Talisca yok. Beşiktaş yaz transfer döneminde diyecekler ki yani ben bu Valerien Ismael'i tanımıyorum kardeşim diyor adam mesela, değil mi? Şimdi Beşiktaş'ın bu aldığı santraforu ben hiç duymadım, tanımıyorum. Neyin nesidir bilmiyorum falan diyecekler. Öyle transferlere doğru gidiyorlar arkadaşlar. Yani Mame Thiam bu anlamda yok. Ee, Suarez, ya Allah aşkına Suarez Türkiye'ye geldi. Yıllığı ne olur?
Mümkün mü? Yani Beşiktaş bu yolu terk etti. Bakın bu yolu terk etti Beşiktaş. Yani böyle yıllığı üç milyon euro, dört milyon euro gelebilecek adamları transfer etme stratejisini Beşiktaş terk etti. Bu kadar basit. Vedat Muriç. Yani Vedat Muriç'in de ilk kez duyuyorum. Ama şunu net söyleyebilirim ki ben Vedat Muriç ne var ne yok diyemiyorum. Çünkü e, biraz menajer işi gibi geliyor gene bu bana. O da maliyetli bir oyuncu arkadaşlar. Beşiktaş'ın aradığı Vedat'tan öte biraz daha böyle başarıya aç, hırslı. Ee, Burak Yılmaz'ın bu şartlarda olacağını yüzde elli elli diyebiliriz. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Valerien Ismael ne bir hoca ne bir oyuncu ismi verdi, ne bir transfer düğmesine bastı. iki üç hafta sonra bu işler olacak arkadaşlar. Arada bir anons yapayım. Beğenmeyi unutmayalım. Aynı anda bir beğenelim arkadaşlar rica etsem. Demba Ba'nın teknik ekibe dönme durumu ben duymadım. Bak ben yalandır demiyorum. Ben duymadım. Ama Ceyhun Kazancı Demba Ba'yla sık sık görüşüyor. Fakat neden görüşüyor? Başka bir şey. Yani bir düşünün. Neden görüşüyor? Santrafor mu olacak? Hayır. Yardımcı antrenörlük de yok. Bir kere dostu ama Demba Ba nereli? Arkadaşlar. Herhalde demek istediğinizi anlat, demek istediğimi anlatabildim. Sörloth. Bak Yiğit Çağlar. Sörloth için şunu söyleyebilirim. Bu sorulan santraforlar içerisinde en mantıklısı o. Yani Beşiktaş'ın gündemine girer mi girmez mi? Daha önceki videomda var. Sörloth Beşiktaş'ın gündeminde. Net söylüyorum. Ama almak kolay değil. Beşiktaş sadece beklemedi. Hangi taktiği uyguluyor? Gedson taktiğini. Yani ben Gedson'la ilgileniyorum, görüşürüm diye bağırdı mı Beşiktaş? Hayır. E şimdi Sörloth'la ben ilgileniyorum, listeme aldım diyor mu Beşiktaş? Hayır. Ama gündeminde. Fakat beklemede. Ölü taklidi gibi. Tıpkı Gedson'da olduğu gibi. Bakacak. Ama bir süreye kadar bakar. Çünkü transferde vakit kaybetmek pahalıya mal olabilir. Artem yok deniliyor. Yani şu aşamada Artem transferi gözükmüyor. Abi Kasımpaşa'daki siyahi oyuncu alınsa nasıl olur? Mulenka herhalde o. O kiralık ama. Yani İyi adam. Ben çok beğeniyorum. Bilmiyorum alınır mı alınmaz mı? Kasımpaşa'yla nasıl bir anlaşma yaptı? Ee, olur mu olmaz mı? Açıkçası kestiremiyorum. Ama bu ligde hızlı girdi adam. Yani onu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar. Süper chatimiz de açık bu arada. Ee, bağış yapan kardeşlerimizin yaptığı bağışlar süper chat stickerları mı diyor artık ne, ne deniyor bilmiyorum. Onları hayır işlerinde kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Davalardan gelen meblağları da kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü niye? Hakaretler işte Twitter'da özellikle avukat takip ediyor. Instagram'da avukat takip ediyor. Bu hakaretlerin karşılığında kazanılan tazminatlar ve uzlaşmadan gelen maddi gelirler de diyelim. Gelir demiyorum ben ona. Onlar da farklı farklı yerlere gidiyor. Beşiktaş'a da gidecek. Heh, bak. Ben de diyorum bir şey unuttum. Şimdi Mustafa Eskihellaç zaten Beşiktaş'ın gündeminde olan bir isimdi. Ee, ondan önce şunu okumak istiyorum. Beşiktaş boks takımı sporcularından Emre Önceler vefat etti. Ben de çok büyük bir üzüntüyle öğrendim. Ee, çok genç yaşta. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Nurlar içinde uyusun. Gencecik bir sporcu. Genç işte. Yani tabii ki ölümün yaşı yok. Takdir neyse o. Ama insan üzülüyor tabii ki. Ee, Kaan Ayhan, Atınç Nukan, bunlar hep e, konuşuluyor. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar, Rıdvan'a bir teklif var. Takım ismi vermiyorum. Ama teklif dört beş milyon euro civarında. Ben Rıdvan giderse şaşırmam. Onu da söyleyeyim. Çünkü oyuncu Avrupa'da oynamak istiyor ama kulübüme para kazandırarak diyor. Kulüp diyor ki mesela gitme, gel bize bir sözleşme uzat. E sözleşme uzadığı zaman iş daha zora girer mi ondan emin değil. Ama en kısa zamanda kendini Avrupa Ligi'ne atmak istiyor. Avrupa'daki bir lige atmak istiyor. E, çünkü yaşı genç. Ben de kendisine hak veriyorum. E, Rıdvan'ın da alternatifi Umut var. Kiralık Ahmet var. E, Braga olabilir belki Yiğit. Ama ben tek takım olduğunu düşünmüyorum. Ersin'e bir teklif var. Yani birkaç teklif daha var da e, en iyisi e, Lyon gibi gözüküyor. O da yedi milyon sekiz milyon euro civarında. Tabii bunlar da böyle antetli kağıtla gelen teklifler değil. Bunlar sadece ön görüşmeler arkadaşlar. E, Ersin de eğer Uygun bir rakam olursa satılabilir. Çünkü böylesine hani yaz transfer döneminde kulübe on iki milyon euro, on üç milyon euro gibi bir girdi sağlanması halinde tabii bir dahaki satıştan pay olabilir, bonservis, e, bonuslar olabilir, bir sürü şey olabilir. Böyle bir girdi sağlanması halinde elde Mert var, işte e, bir kaleci alınabilir. Bu arada genç te, e, Süper Lig'den bir kaleci daha alınabilir. O nedenle e, bu satışlar hem o finansmanı sağlayabilir hem de borcu ödeme konusunda katkı sağlar diye düşünüyoruz. E, her sene satışlardan böyle rakamlar elde edilmesi durumunda her sene yani bu kulübe sadece transferden on on iki milyon euro gibi en kötü ihtimal para girmesi halinde, yani sportif başarıların getirdiği para, sponsorların getirdiği para haricinde bu iş rayına oturur. Hem bir yandan üreteceksiniz, bir yandan sportif başarıyı kovalayacaksınız. Üretmeden olmuyor. Bakın, genç oynatmazsan olmuyor. Yani bir dahaki senede, belki iki sene sonra da Emirhan olabilir. Belki başka bir isim olabilir. Ama ee, yeri dolmayacak futbolcu da yoktur tabii ki. Yetiştireceksin. Burada önemli olan yetiştirmek. Umut Bozok ismi konuşuluyor arkadaşlar. Ee, Atakan Karazor da evet. Koray Günter de evet. Kaan Ayhan da evet. Ama bunların hız alması için önce hocanın birkaç maç daha, evet birkaç maç daha e, takımı görmesi lazım. Biliyorsunuz ki kadroda Oğuzhan yok, Gökhan Töre yok, Mehmet Topal yok. Geçen maçta da, Trabzonspor maçında da yoktular onlar. Eğer zaten birkaç maç daha olmazlarsa işin rengi zaten belli oldu diyebiliriz. Stat dol, doluyor. Yavaş yavaş az kaldı. Herhalde yarın da e, satışlar olacak. Yarın e, biraz Alanya maçında biraz stat farklı bir ambiyansa doğru gidecek. Valerien Ismael'in kendi evindeki ilk maçı ve bu maçtan da hoca galibiyetle ayrılmak istiyor sahadan. Önemli, hem anlamlı hem de geçen haftaki iyi futbolun karşılığı hocaya göre beraberlik değilmiş, galibiyetmiş. Beşiktaş'ın galibiyetle ayrılması gerektiğini söylemiş. Ama tabii takım on kişi kaldı. E, bu haftada gene aynı futbol ve kazanılması halinde zaten uzun süredir bir e, galibiyet hasreti var. En azından hem onu kırmış olur hem de yeni bir sayfa açılmış olur ve takım da farklı bir havaya girmiş olur arkadaşlar. Kalan maçların çoğunu ne kadarını kazanırsa o kadar iyidir. Bunlar aynı zamanda Valerien Ismael için hem hazırlık maçları hem de kimlerin takımda kalıp kalmayacağı konusunda kendisine fikir verebilecek fırsat diyelim daha doğrusu.
Mustafa Eskihellaç demiştim zaten. Peter Barat'ı ben hiç duymadım Zübeyir hocam. Gelecek maçta da stat. Malta'ya selamlar Ercan hocam. Evet, beğenirsek üç yüz kırk kişi var şu an içeride. E, videoda önerilenlere girsin. E, Felix Luis Suarez'den bahsettim ama çok kolay gözüken bir şey değil bu. Onu da e, ekleyelim. N'Koudou sakatlıktan yeni çıktı. Bence kalan maçlarda e, Valerien ona e, şans verir diye düşünüyorum. Emre Mor bir kanat alternatif olarak önemli bir oyuncu tabii ki ama başka e, isimler de var e, ligimizde alternatif olarak. Umutcan Vartu'ya selamlar benden de. Halil Akpınar'ı yazmışsın Alihan. Doğrudur. Rıdvan giderse Doğan Alemdar ama Ahmet ve Umut olabilir. Yani Ahmet'i geri getirebilirler belki. Sözleşme uzatma, e, bazı oyuncularla uzatması gerekiyor tabii ki. Mesela Serdar Saatçi ile uzatması e, iyi olur. Vallahi ben bir şey söyleyeyim. Ben böyle artık Suarez, Muarez böyle e, geçmişi çok kariyerli ama artık otuz beş otuz altı yaşına gelmiş oyuncuları istemiyorum yani. Çünkü her geliş, her gelen ağır mali hasar bırakıp gidiyor. Gerçekten de. Vida kalabilir. Yani Vida Beşiktaş kulübünün verdiği rakamları kabul ederse bence kalır diye düşünüyorum. Cenk Tosun da listedeki yerlilerden biri. Onu her zaman söylüyoruz zaten ama şu an onunla ilgili bir gelişme yok arkadaşlar. E Serdar Saatçi uzatmıyor mu yoksa bir teklif mi var onu bilmiyoruz. Utku Yuvakuran Karagümrük'teydi biliyorsun, orada da pek fazla e, süre alamadı. Emir Bekiroğlu çok teşekkür ediyorum. İyiyim gayet. Evet, videoyu beğeniyoruz değil mi? Ya kafadan bir on bir kurmak çok <laughs> kolay değil şu an için. Güvenle Larin beğenilmemiş mi? Ona, onu daha erken. Yani ona bir şey diyemeyiz şu an. Yani hoca herhangi bir oyuncu için rapor vermedi arkadaşlar. Bak onu çok net söylüyorum. Umut Bozok, Murat Karaca hocam onu e, söyledim. E, Beşiktaş'ın ilgisi var. Hasic kamp döneminde Beşiktaş'la birlikte. Onu da söyleyelim. Alpay Çelebi ile ilgili önümüzdeki sezon olur mu olmaz mı pek bilgim yok.
E, bazı gençleri, yani Beşiktaş kendi gençleri zaten kampa gelecek. Hoca orada bir de kampta bakacak. Bir birinci kamp dönemi olur, bir ikinci kamp dönemi olur. Aynı zamanda Önder Karaveli Beşiktaş'ın kiralık oyuncularını da yakından takip ediyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onun da raporları olacak. Önder Karaveli profesyonel yapının içerisinde bu arada. E, altyapıda değil. Ama hem öz kaynak düzenindeki hem kiralık oyuncuları yakından takip ediyor. Onu da belirtelim arkadaşlar. Bülent Uslu yazmış, abi yirmi üçte müsait misin diye. <laughs> Evet. Önder Karaveli teklifler olabilir. Ben de saatime bakayım. Evet, yavaş yavaş. İçeride iki yüz kırk bir var. Beğeni oranı, beğeni sayısı yüz seksen iki. Artık bilmiyorum. Beğenmek benim için önemli. Eğer beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Bize isim lazım değil diyor Muratcan Hocam. Hala anlamadık mı? Evet. Net katılıyorum. İsimden öte, isimden öte bize iş yapabilecek adam lazım. Genç, dinamik. Vallahi Wolfsburg'un sol bekiyle ilgili bir şey duymadım. Eğer duymadıysa, var da duymadıysam bu benim suçum. Atlamışım demektir ama biz de ahtapot gibiyiz biliyorsunuz. Her yere doğru e, gitmeye çalışıyoruz, çalışmaya çalışıyoruz, yetişmeye çalışıyoruz. Başkan ve yönetim seçimde giderse kurulan sistem ne olacak abi? Ya seçimde gider mi bilmiyorum. <laughs> Yani öyle bir şey aklıma gelmiyor ama e, kurulacak sistem şöyle arkadaşlar. Bence bu kurgu artık yönetimler değişse de devam etmek zorunda. Yani mesela devletlerde hükümetler değişir ama devletin politikaları devam eder. Yani dünyaya göre, dünyadaki jeopolitik gelişmelere göre devlet bir strateji belirler. Mesela yani bizim Kıbrıs çıkarmamız bir gece alınan bir karar değil. Eğer öyle bir şey olursa ne yaparız diye bir devlet aklı vardır. Şimdi kulüplerin de bir e, aklı olması lazım artık. Yani hangi başkan gelirse ben değiştiriyorum falan filan deme şansı yok. Çünkü borç ortada. Üreterek sat, e, bu borcu kapatabilirsin. Bunu başkan da biliyor. Alanya maçı tahminini yapayım. Ersin, Rozier, Rıdvan, o, dört ile kenarlarda diyorum. O stoper üçlüsü gene Montero, Vida, efendime söyleyeyim Wellington, Souza, Can, Ghezzal, Alex, Batshuayi. Yani ben gene aynı on biri bekliyorum.
on bir iyi başladı. Atınç Nukan çok ciddi bir şekilde yok, onu söyleyeyim. Bülent Uslu'nun yayını yirmi üçte kendi kanalında herhalde. Ya da Instagram'da olabilir. Tam emin değilim arkadaşlar. Can, Can Bozdağ'ını alabilir Ahmet Nur Çebi. Onun da e, pazarlıkları yapılıyor arkadaşlar. Efendim, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Çıkmadan önce bir beğeni yaparsanız benim için, şu beğeninin sayısını bir arttırırsanız çok sevinirim. Aboubakar şu şartlarda zor. Güven gözden çıkarılmadı. Güvenle sözleşmeyi uzatmayı uzatmak istiyor. Bu arada Alex Teixeira'ya da teklifler var arkadaşlar. Hem Brezilya'dan hem Arap coğrafyasından. Onun gitmesi demek e, biraz ekonomik anlamda Beşiktaş'a rahatlık sağlıyor diyelim efendim. Bir kez daha söylüyoruz. Çıkmadan beğeniyoruz. Odayı terk etmeden, yayını terk etmeden beğenirsek çok çok sevinirim efendim. Beni mutlu edersiniz. Videoda önerilenlere girer. Onu da söyleyeyim. Efendim, sağlıcakla kalın. Gece son sayfadayız.